Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Ekim iki bin yirmi birde sevgili Koç burçlarını ve yükselen burcu Koç olan arkadaşları neler bekliyor? Şimdi onun açılımını yapacağız. İş hayatınızda sevgili Koç burçları biraz belirsizlikler var ama aslında güzel bir teklifiniz olacak. Bu teklifinizle biraz kafanız karışacak. Şimdi öncelikle bir tamamen açayım. Sağlık, sağlık. Oo, oo, oo. Şimdi sevgili Koç burçları, buraya kartlar çekeceğiz. Ee, belirleyici kartlarınız çok güzel çıktı aslında. Bu ay sevgili arkadaşlar, küs olduğunuz birileri varsa, onlarla e, araya mesafe koyduğunuz, kırıldığınız, kırgın olduğunuz birileriyle barışacağınızı gösteriyor bu kart bize. Bazılarınız için bu böyle bir anlam taşıyor. Bazılarınız içinse e, şimdiye kadar size daha mesafeli duran birileri vardıysa birdenbire bu ay biraz daha e, samimi olabilirsiniz bu kişilerle ve bu sizi biraz da şaşırtacak. Hiç beklemediğiniz güzel ama e, yaklaşımlarla karşılaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda ilişkisi olmayan arkadaşlar için bu çok güzel bir ilişki müjdesidir. Birisinin daha doğrusu e, ilk başta ilk adımın atılacağı ve size doğru birinin e, bir adım atacağı ve bir teklif alabileceğinizi gösterir bu kart sevgili arkadaşlar. Daha çok da duygusal e, hayatınızı kapsar bu kart ama genel bir açılım olduğu için e, şu an şöyle baktığımda aslında burada da e, kupa prensi de iş hayatınızda çıktığı için işinizle alakalı ya da ev hayatınızla alakalı eğitim de olabilir bu. Ee, onunla alakalı da olabilir sevgili arkadaşlar bu, ama her nedense benim içimden daha çok duygusal hayatınızla alakalı birinin hayatınıza giriş yapacağı, bir şekilde size bir teklifle geleceği ya da siz belki birine bir teklif götüreceksiniz ama sonucu güzel olacak sevgili arkadaşlar. Ve yanındaki kartsa e, aile içi, hane içi daha doğrusu huzuru, saadeti ve mutluluğu gösteriyor sevgili arkadaşlar. Bu gökkuşağı da maddi manevi olarak kendinizi gerçekten çok mutlu hissedeceğiniz bir ay geçireceğinizi gösteriyor. Peki Ee, İş hayatınızda dediğim gibi bir teklif alma durumunuz var sevgili arkadaşlar ama şöyle, eğer bir iş başvurusunda bulundunuzsa bu ay buradan güzel bir sonuç çıkabilir ya da e, bir eğitimle alakalı yeni bir adım atıyor olabilirsiniz. Bu bazen bir kurstur, bazen de iş hayatınızla alakalı e, almanız gereken bir eğitimdir. Bunları da gösterir. Gerçekten öğrenci olan arkadaşlar sizler içinse bu adım atacağınız yeni bir eğitim hayatını da gösterir. Bu tarzdaki bir e, durum karşısında sevgili arkadaşlar biraz kafanız karışacak, biraz kendinizi tepe taklak hissedip bir belirsizlik içerisinde hissedeceksiniz ve kısa süreli iş hayatınızda sevgili arkadaşlar bazılarınız bir kriz dönemi yaşayabilirsiniz. Birdenbire bir durum ortaya çıkabilir ve hiç beklenmedik bir durumdur bu. Nasıl davranacağınızı, nasıl üstesinden geleceğinizi bir an için bilemeyip bocalayabilirsiniz. Ama arkadaşlar şunu söyleyeyim, kesinlikle Değnek Prensi ise bunun gereksiz olduğunu, sadece biraz acelecilik söz konusu olduğunu gösteriyor bize. Yani hemen olsun isteyeceğiniz bir şey. Siz pek fazla zaten sevgili Koç burçları muallakta kalan durumları sevmezsiniz. Net olmayı seversiniz. Karşınızdaki olayların da kişilerin de size aynı şekilde net davranmalarını istersiniz. Ama bu ay iş hayatınızda bazı belirsizlikler söz konusu olabilir. Ama bunlara çok fazla canınızı sıkmayın. Çünkü öyle e, çok da derin düşünmeniz gereken ya da ciddi bir sıkıntı, sorun değil. Gerçekten güzel bir şekilde sonuçlanacak şeyler bunlar. Sadece ilk başta biraz sizi e, bocalamaya itebilir sevgili arkadaşlar. Ama genel olarak e, eğitimde olsun, dediğim gibi eğer çalışmıyorsanız, evdeyseniz ya da ev hanımıysanız bunlar aynı zamanda sizin ev yaşantınızı da kapsar. Ve e, iş hayatınız, eğitim hayatınız, ev hayatınızda bir pürüz, bir sıkıntı yok sevgili arkadaşlar. E, genel olarak bunu söyleyebilirim. Peki, duygusal hayatınızda daha çok mantık yapmaya çalışacaksınız sevgili arkadaşlar. Bir bölümünüz mantık yapmaya çalışırken duygusal hayatınızda, bir bölümünüz de partneri tarafından bir şekilde hep mantıklı adımlar atmaya çalıştığını fark edebilirsiniz. Yani bir şeyle e, ona gittiğiniz zaman ya da bir şey söylediğiniz zaman, bu aile fertlerinize dahil sevgili arkadaşlar, e, sürekli bir mantık çerçevesinde adımlar atıldığını görebilirsiniz. Bu biraz canınızı sıkabilirdi ama genel olarak baktığımızda ise ilk başta biraz e, siz daha duygularınızla hareket etmek isterken karşı taraftan böyle bir şeyin gelmesi biraz canınızı sıkabilir. Ama sonrasında düşündüğünüzde bunun aslında gerekli olduğunu ve de altında yatan nedenleri de öğrendiğinizde hak vereceksiniz sevgili arkadaşlar ve Ee, bazı durumlarda dediğim gibi bir bölümünüzse kendiniz mantık yürütmek zorunda kalacaksınız. Her ne kadar duygularınız ayrı şey de söylese siz e, sadece duygularınızla hareket edemeyeceksiniz bu ay sevgili arkadaşlar. Ama mantığınızı kullanın zaten. Çünkü çok güzel şeyler olacak ve duygusal hayatınızda dediğim gibi muhtemelen şu kartta sizin duygusal hayatınızla alakalı çok güzel tılsıması bu mutluluk kapısından geçeceğinizi ve güzel bir takım gelişmelerin olacağını, duygusal olarak kendinizi mutlu, huzurlu, çok iyi bir durumda hissedeceğinizi gösteren durumlar yaşayacağınızı söyler bu kart bize. Evet, biraz ailenizle alakalı çabalamanız gereken durumlar olacak, emek vereceksiniz. Ama zaten sizler sevgili Koç burçları ailenize düşkün bir yapıya sahipsinizdir. Sevdiklerinizle, partneriniz olsun, aile fertleriniz olsun. Zaten daha evcimen ve e, duyarlı bir kişiliğe de sahip olduğunuz için bu ayda yine onlarla alakalı mevzularda e, kendinizi ilgileniyor bulacaksınız sevgili arkadaşlar. Ama duygusal hayatınız güzel çıktı. Yalnız şimdi baktığım, ilk açtığımdan beri gözüm sürekli sağlık hayatınızda sevgili arkadaşlar, sağlıkla alakalı sıkıntılar çıktı. Ama şimdi ona hemen kartlar çekeceğim. Şimdi bir kere sevgili arkadaşlar bir bölümünüz için e, şu uyarıyı yapmam gerekiyor. Kalple alakalı eğer herhangi bir şey, bir sıkıntı yaşarsanız, yani bir şeyler hissederseniz ufak bile olsa arkadaşlar bunu ihmal etmeyin. Bu kart bize bunun uyarısını söyler. Bu bir bölüm. İkincisi, e, daha önceden hayatınızda var olmuş olan bir sıkıntı bu ay biraz daha baş gösterebilir. Yani ufak ufak belirtilerini gösterebilir. Bu sizi biraz umutsuzluğa itebilir. Hemen uykunuzu kaçıracak derecede endişelendirebilir. Buna gerek var mı? Bakacağız sevgili arkadaşlar. İçimden gerek olduğuna dair bir his geçmiyor. Onu da söyleyeyim. Daha önceden var olan ve yendiğiniz bir şeyler akışına bırakıp zaman dinlenmeyle aslında geçecek şeyler sevgili arkadaşlar. Tılsım kralı çıktı. Tahtınızda güzel bir şekilde oturuyorsunuz ve kutlama var. Sevgili arkadaşlar gerçekten e, içime zaten öyle kötü bir şekilde hani e, gerek var mı diye sorduğumda da dediğimdeki gibi içimde öyle bir şey geçmiyordu. Sadece kaygı yapacaksınız. Yani acaba eyvah yine e, eskide daha önce de yaşadığım şeyler mi önüme geliyor gibi bir düşünceye kapılabilirsiniz. Buna ama hiç gerek yok sevgili arkadaşlar. Çünkü gerçekten akışına bırakın, kendiliğinden de tekrardan kaybolacak şeyler bunlar. Ama şunu söyleyeyim, gerçek anlamda da bir bölümünüz için kalple alakalı bir şeyler hissederseniz Bunu bir göstermekte yarar vardır arkadaşlar. Çok da ihmal etmeyin derim ama genel baktığımda kafanıza takıp uykunuzu kaçıracak bir durum söz konusu değil. Bir bölümünüz içinse sevgili arkadaşlar şöyle bir şey de içimden geçmiyor değil. Ee, kaçamaklar mı yapacaksınız acaba? Evet, emek verdiğiniz bir sağlık sıkıntınız varsa. Bu sevgili arkadaşlar e, sürdürdüğünüz bir tedaviniz olabilir. Kendinize dikkat ediyorsunuzdur. Bir diyetiniz vardır, bir sporunuz vardır. İlla büyük böyle kötü şeyler ya da çok ciddi durumları düşünmeyin. Ama bu ay biraz onları ihmal etmeye başlayabilirsiniz. Bu bir uyarıdır ve bu sizin canınızı sıkacaktır. Ben işte atıyorum mesela diyetinizi biraz bozarsınız. bir kilo iki kilo alırsınız gibi. Ve bunlar size sıkıntı yaratacaktır. Niye ben bu irademi kaybettim ya da niye ciddiyetle yapmam gereken tedavimi ara verdim ya da eskisi kadar ciddiye niye almıyorum diye. Ama e, şunu söyleyeyim, bu döneminizi çok çabuk bir şekilde yine toparlayacaksınız. Geçici bir dönem. Baharın gelmesiyle birlikte biraz geçişten dolayı bazı sağlığınızla alakalı e, küçük küçük böyle e, baş göstermeler, e, nasıl desem, e, sıkıntılarda baş gösterme diyeyim ama sıkıntı da demeyeceğim yani değil çünkü. Tekrardan evet, yaptığınız şeyleri terk etme, ona geri dönmeniz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Ee, aynı zamanda eğer tek başınıza bunu yapamayacaksanız ya da o iradeye sahip olamayacağınızı hissediyorsanız, bir takım şeylerde artık bıkkınlık hissediyorsanız o zaman bir yardım almakta. E, bu bazen bir arkadaş olur, bazen bir doktorunuz olur. Grup çalışmasıyla bunun üstesinden rahatlıkla yine geleceksiniz ve o motivasyonu sağlayacaksınız sevgili arkadaşlar. Evet sevgili Koç burçları, bu ay genel olarak bu şekilde çıktı. Önümüzdeki ay sizi neler bekliyor? Onu da yeni videomda yine hep birlikte bakıp göreceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın ve hoşça kalın.